Türkiye'nin ilk koronavirüs kaybı Beyoğlu'nun ünlü eczacısı İhsan Giray mı? Önceki gece saatlerinde Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın Türkiye'nin ilk koronavirüs ölüm haberini vermişti. Türkiye çalkalandı, ölen o kişinin kim olduğu merak edildi. Ölen o kişinin Beyoğlu'ndaki Melis Eczanesi sahibi İhsan Giray olduğu iddia edildi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de seksen dokuz yaşındaki bir kişinin koronavirüs Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiğini açıklamıştı. Türkiye'de koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden o ilk kişinin Beyoğlu'ndaki Melis Eczanesi'nin sahibi İhsan Giray seksen dokuz yaşında olduğu iddia edildi. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel de koronavirüs salgınında yaşamını yitiren ilk vatandaşımız eczacı bir meslek büyüğümüz paylaşımı yaptı. Eşi de pozitif çıktı. C H P'nin son İstanbul Kongresi'nde il başkanlığına adaylığını koyan Nurhan Çetinkaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, değerli arkadaşlar, virüsten vefat eden kişi Beyoğlu Melis Eczanesi sahibi İhsan Bey. Eşinde de pozitif çıktı. Çinli birisiyle temasta bulunan eczanenin kalfası da hastanede yatıyor paylaşımı yaptı. Nurhan Çetinkaya'nın paylaşımı şöyle, biraz önce okumuştuk. Değerli arkadaşlar, virüsten vefat eden kişi Beyoğlu Melis Eczanesi sahibi İhsan Bey. Eşinin de e, pozitif çıktı. Çinli kalfası hastanede yatıyor. O bölgede çalışan eşiniz dostunuz varsa bilgilendirin. İstanbul Eczacılar Odası yayınladığı açıklamada meslektaşımız Eczacı İhsan Giray, Melis Eczanesi Beyoğlu vefat etmiştir. Cenazesi on iki Mart Çarşamba günü saat on iki sıfır sıfırda Zincirlikuyu Camii'nden kaldırılacak ve Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecektir bilgisi verildi. Evet arkadaşlar, yakınları kabul etmese de veyahut da tersi şekilde açıklamalar yapsa da kamuoyunda ilk koronavirüsten vefat eden kişinin e, Melis Eczanesi'nin sahibi İhsan Bey olduğu ifade ediliyor. İhsan Bey'e Allah'tan rahmet diliyoruz, İhsan Giray Bey'e. İnşallah e, bu koronavirüsten başka da kayıplar olmaz diyoruz ama fakat yeni e, ve e, çok acı haberler geliyor. Şu anda vefat e, sayısı yirmi bire çıktığı söylendi. E, gece yarısı on iki itibariyle Kandil gecesi gece yarısı yirmi dört sıfır sıfır itibariyle açıklanan sayı yirmi bir. Koronavirüslü sayısı ise arkadaşlar dokuz yüz kırk yediye çıktı. Ee, inşallah daha da ağır sonuçlar olmaz. İtalya'da da koronavirüsten hayatını kaybedenlerin sayısı yedi yüz doksan üç kişi oldu. Son yirmi dört saatte yedi yüz doksan üç kişi hayatını kaybetti. Çin'den de daha fazla sayılara yükseldi. İnşallah daha da artmaz diye umut ediyoruz hep beraber. Allah cümlemizin ahirini hayrıyla başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.